Ve bugün önemli bir aslında konuyu işleyeceğiz. Reel sektörün bundan sonraki süreçte kapasite kullanım oranı iki bin yirmi altı yatırım beklentilerinin sert gerilemeye işaret etmesi, reel sektör tarafında finansman maliyetlerinin kısıntılı ve sıkı para politikasının etkileri nasıl görüldü? iki bin yirmi beşin ilk on ayını geride bırakırken bundan sonraki süreçte nelerden, nasıl bir yol haritası çiziliyor bekliyoruz. Hemen değerli konuğuma dönüyorum. Plastik Sanayicileri Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Karadeniz bizlerle birlikte. Ömer Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, şimdi Ömer Bey, şöyle bir önce gelen verilerle birlikte aslında değerlendirmek isterim. Bir, imalat sanayi genelinde mevsimsel etkilerden arındırılmış kapasite kullanım oranı bir önceki aya göre ılımlı bir artış, sıfır nokta birlik artışla birlikte yetmiş dört virgül bir seviyesinde. Reel kesimde de birlik bir artış var. Orada da yüz on dört virgül iki seviyesine çıkmış bulunmakta. Reel kesim güven endeksi, pardon çok özür dilerim, yüz üç virgül iki seviyesinde. Şimdi güven arttı. Kapasite kullanım oranında ılımlı bir artış oldu verisi karşımıza çıktı. Sizin sektör bunu doğruluyor mu?
Şimdi e, plastik sektörü bir defa önce plastik sektörünün nasıl bir sektör olduğunu bir belirlersek e, orada daha net bir tabloyu ortaya koymuş oluruz açıkçası.
Lütfen. Hı.
Plastik sektörü gerçekten bugün Türkiye ekonomisinde çok önemli yeri olan bir sektör. Bugün e, zaman zaman bunun örneğini veriyorum. İstanbul Sanayi Odası'nın elli beş tane komitesinin kırk yedisiyle direkt çalışan bir sektörden bahsediyoruz.
Hı hı.
Ki dünya üzerinde de zaten plastiklere baktığınız zaman artık teknolojik bir ürün haline gelmiş. Bu yönden bu sorduğunuz sorunun cevabı aslında son derece pozitif.
Hı.
Son derece pozitif bir sektöre sordunuz bunu. Fakat burada şöyle bir şey var. Yani dünyada plastiklerin yerine baktığınız zaman bugün İHA'lardan, SİHA'lardan aklınıza gelmeyecek ürünlerde artık plastikler var. Bunların hepsi teknolojik ürünler.
Her yerde.
Aynı zamanda medikal arenada e, baktığınız zaman plastikleri görmemeniz mümkün değil.
Hı hı.
Bugün bir e, organ naklinde, bir kemik naklinde örneğin plastikleri görebiliyorsunuz. Çünkü içerisinde bunun e, e, flammable olan, e, anti-flammable olanlar, ya, e, yangın geciktirici, yanmayı geciktirici olan gibi birçok ürün var.
Hı hı. Doğru.
Artı onun yanında medikal sektörde dediğim gibi birçok ürünü görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Kimyadan bahsettik. Bakın kimya sektöründe çok enteresan bir tablo var. Kimya, kimya ihracatının hemen hemen e, üçte birini plastikler yapıyorlar.
Hı.
Bu ne demek? Biraz sonra onun rakamlandırılmış haline geleceğiz elbette. Çok büyük bir avantaj olan, dünya üzerinde geçerli olan bir sektörden bahsettik. Dolayısıyla bizim buradaki rolümüz önemli.
Bizde de son zamanlarda bu güven endekslerine baktığımız zaman gerçekten ama plastik sektöründe e, dünya üzerindeki bu tabloyu gördükten sonra ve Türkiye'nin üretim gücünü bir taraftan da altını çizerek konuşursak şayet e, çok daha olumlu noktaları görmemek işten değil.
Yani bizim gayri safi yurt içi hasılamıza baktığımız zaman plastik sanayi dediğimiz noktada büyük bir pay sahibi içerisinde. O halde önemli bir sektör, G D P'mizin içerisinde önemli bir pay sahibi olan sektör iki bin yirmi beşin ilk on ayını nasıl geçirdi?
E, yurt içinden bakalım. Yani dünya genelinde baktığımız zaman zaten o e, bizim Türkiye olarak kullanımımıza baktığımızda on milyon tonluk bir üretim hacminden bahsediyoruz. on milyon ton üretim önemli bir üretim. E, dünya üzerine baktığımızda dünyada yedinci sıradayız. E, Almanya'dan sonra Avrupa'da ikinci sıradayız ki çok çok önemli. Almanya Avrupa'nın devlerinden bir tanesi. Türkiye olarak biz bundan gurur duyuyoruz ki biz ikinci sıradayız ve birinci sıraya doğru hamle yapıyoruz açıkçası. E, tabii destekler çok çok önemli. Burada gerekli desteklerin yapılması halinde e, gerekli ivmeyi biz kazanacağımızı düşünüyoruz ama üretim dediğimiz nokta çok çok önemli. Biraz önce söylemiş olduğum. E, Türkiye bir üretim üssü. Bu üretim üssünde gerekli desteklerin, biraz önce finansmana erişimden bahsettiniz, çok önemli bir konu. E, güven bununla birlikte e, sektörlere yapılacak olan destekle birlikte çok daha yukarılara çıkacaktır diye düşünüyoruz açıkçası.
Peki şimdi şöyle bir durum var. Mesela imalat sanayine bakıyoruz. Orada e, grafikte bunu net bir şekilde doğruluyor. iki bin yirmi altıda yatırım beklentisi sert bir gerilemeye işaret etti. E şimdi biz dezenflasyon programı içerisindeyiz. Faizlerin düşüş hikayesi biraz daha yatırım tercihlerini bu anlamda arttırır mı derken neden imalat sanayinde iki bin yirmi altıda e, yatırım beklentisi sert geriledi ya da sizin sektörde bu durum var mı?
E, şöyle bakalım isterseniz, bunu bir belli verilerle bütünleştirirsek daha net göreceğiz. Hı hı. Örneğin İstanbul Sanayi Odası'nın çok kıymetli bir çalışması var. P M I çalışması hı hı. var biliyorsunuz. P M I değerlerine bir baktık değil mi? Baktığımız zaman ne görüyoruz?
Evet. Son üç ayın mesela en düşük değerini aldı, kırk altı buçuk.
P M I kırk altı buçuk son dönem, son aydaki rakam, hı hı. açıklanan rakam kırk altı buçuk. Son on dokuz aya bakın.
Hı hı.
Son on dokuz ay süresince eşik değer olan ellinin sürekli altında.
on dokuz ay boyunca altında, evet.
on dokuz ay boyunca bu sürekli altında. Bu bize zaten bir veri veriyor.
Hı hı.
Yani burada iki bin yirmi beş arkasından iki bin yirmi altının da çok olumlu bir tablo ile gelmeyeceğinin altını çiziyor bu tablo.
Hı hı.
Ee, bunun e, hakkını vermek lazım bu tablonun. Bu tablo üzerinde aslında yeterince konuşulmuyor. Ee, İstanbul Sanayi Odası'nın yapmış olduğu bu değerli çalışmanın alt başlıklarını eğer incelersek birçok ekonomik konusunda ve sanayi konusunda birçok konuyu çok net olarak da açmış oluruz, görmüş oluruz. Şimdi burada e, bizim üretimden hep üretim diyoruz, üretim, üretim, üretim diyoruz. Hı hı. Üretim olmazsa olmaz diyoruz. Üretimin olması için üretimin bir teşvik mekanizmasının olması lazım. Hı. Şimdi bizim hükümetlerimiz gerçekten üretimi teşvik için belli noktaların üzerinde çok gidiyorlar. Pozitif gidişler var ama yeterli olamıyor. Başka etkenlerden dolayı maalesef üretimin önü açılamıyor. Biz burada gerekli, yeterli desteklerin verilmesi halinde sektörel olarak tüm e, tamamıyla sanayinin önünün açılacağını düşünüyoruz. Bu destekler nedir? İşte biraz önce siz gayet güzel başladınız. E, finansmana erişimden başladınız. Hı hı. Finansmana erişimle beraber birçok nokta daha var ki bunların altını aslında çizmek gerekiyor. Burası bir üretim üssüdür. Tekrar ediyorum. Bizim ülkemiz e, dünyadaki en önemli üslerden, üretim üslerinden bir tane bir tanesidir. Bugün Çin faktörü var diyoruz dünyada. Yıllar önce Çin'in çalışma şeklini biliyoruz. Hı hı. Yıllar önce bu konuyla ilgili yapı, yaptığı Çin'in çalışmaları içerisinde biliyorsunuz en başta üretimi teşvik, en başta ihracatı de, teşvik var.
Doğru.
Ne yapıyor? Çin hükümeti zaman zaman, biz şimdi Çin'in reklamını yapacak halde değiliz ama bir rol modelleri almak lazım bir yerlerden. Bugün gelinen noktada baktığınız zaman Çin dünyanın en önemli ekonomik güçlerinden biri olmuş durumda. Türkiye'nin yeri çok önemli. Bizim bulunduğumuz alan stratejik olarak da, lojistik olarak da çok çok önemli bir alan. Gerekli tedbirlerin alınması halinde biz Çin'in dünyadaki yerini bizim aleyhimize değil fırsat olarak değerlendiririz diye düşünüyorum.
Peki, güzel. Şimdi e, burada o zaman potansiyelimiz var. E, fakat önümüzde bir takım engeller de var. Şimdi bu sektörün özellikle pazar hacminin genişletebilmesi neye bağlı? Nereden geçiyor? Yani koşul ne?
E,
Eğer böyle olursa sektör işte e, rekabetçiliğini, uluslararası arenadaki rekabetçiliğini arttıracaktır diyelim.
işte e, şimdi bir defa bir e, genel olarak zaten plastik sektörünün o kadar e, geniş bir alana yayılmasından bahsettik.
Hı hı.
E, farkındaysanız Pelin Hanım. E, dolayısıyla aslında bu söyleyeceklerim sadece plastik sektörünü bağlamıyor.
Hı.
Tüm sektörleri bağlıyor. İşte nedir o? Bir güven olayı ki son dönemlerde sizin söylediğiniz, açıkladığınız pozitif veriler var diyorsunuz.
Hı hı.
Ama bir tarafta işte finansmana erişim var. Finansmana erişim deyip altını çok net çizmek lazım. Çünkü eğer finansmana erişim olmazsa şayet yatırımlar yapılamıyor.
Hı hı.
Bakın hepsi birbirine direkt bağlı olan şeyler. iki bin yirmi altıdan bahsedeceğiz. iki bin yirmi altıyı soracaksınız. iki bin yirmi altıda sanayici, sanayici yatırım yapmak istiyor. Sanayici üretim yapmak istiyor.
Hı hı.
Sanayici ülkemizdeki en önemli gücün üretim olduğunun çok net farkında. Ama bunun için güç lazım. Çünkü belli badireleri atlattık.
Hı hı.
Yani onlar geçti diye umut ediyoruz. yirmi altıya güvenle girmek istiyoruz. yirmi altıda üretim hacmimizi çıkartmak istiyoruz. Yukarılara çıkartmak istiyoruz. Ama bir gerçek var. Bir realite var. Bugün baktığınız zaman yatırım iştahı yok. P M I verilerinde işte biraz önce o konuştuğumuz P M I verilerinde bu çok daha net gözüküyor. Hadi açalım önünü.
Hı hı.
Yatırım için fırsat verelim. Yatırım için lütfen, yani gerekli otorite finansmana erişim konusunda daha net bir şekilde elini masaya vurmalı.
Hı.
Daha net bir şekilde finansmana erişimin önünü açmalı ki yatırımı yapalım.
Hı hı.
Yatırım yapılsın. Bakın mevcut projeler şu anda durmuş vaziyette.
O nefes kredisi, KOSGEB destekleri gibi yeterli değil mi?
Yeterli, yeterli olamıyor bunlar. Çünkü bakın o nefes kredi çok önemli krediler. Bunun için TOBB'un çalışmaları da takdire şayan, gerçekten iyi çalışmalar. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin de çok önemli çalışmaları var.
Hı hı.
İlgili bakanlıklarımızın da bu konuda önemli çalışmaları var. Ama yeterli olması konusunda maalesef değil.
Maliyet mi, finansmanın maliyetinin yüksekliği hikayesi mi, erişim mi zor?
Erişim, birinci derecede erişim.
Hı.
Birinci derecede erişim. Finans, zaten şunu hepimiz çok net görüyoruz ki bir ülkede enflasyon, enflasyonu belirleyen en önemli faktörlerden bir tanesi yüksek faiz politikası ortada.
Hı hı.
Bu çok net.
Doğru.
Ee, başka faktörler var. Bizim, bizde artık girift olma, olmuş olan birçok faktörler daha var.
Hı hı.
Ee, ben şeyi çok önemli vurgulamak istiyorum. Yani bu, bu bizim sektörümüzü, bütün sektörler için aynı şeyi söylemem mümkün ama özellikle plastik sektörünün dünyada verildiği, girdiği nokta olarak bakıldığı zaman e, çok daha fazla desteklenilmesi gerektiğinden yanayım. Bakın Biraz önce söyledik, bugün bir uçakla bir yere çıkıyorsunuz. Ben bunun örneğini zaman zaman vermek istiyorum hep çünkü daha basic, daha basit taraflara kaçılıyor. Halbuki bugün bir uçakla gittiğiniz en uzun mesafede dahi plastikler, kompozitler olmadığı zaman ne oluyor? Maliyetler birkaç misli artıyor, zaman birkaç misli artıyor, stopoverlarınız çoğalıyor ve hepsinden, hepsinden öte, ötesi ne oluyor? Çevre, karbon salınımı fazlalaşıyor.
Hı hı.
Bu nedenle bir konuya tekrar girmek gerekirse bu sektör tüm sektörlere hitap eden bir sektör ve gereken ağırlığı, gereken önemi vermek durumundayız. Bu aynı zamanda tüm sanayi etkenlerine aynı değeri verilmek, verilmesi anlamına geliyor.
Evet. Ömer Bey.
Belirsizlikleri ortadan kaldırmamız gerekiyor.
Peki, güzel. Şimdi Ömer Bey, o halde rekabetçi kur hikayesi çok tartışıldı ya. Şimdi bugün baktığımız zaman döviz kurunun stabilitesi. Yani bu dezenflasyon programının e, en öncü çıktılarından bir tanesi olarak karşımızda. Yani bunun talebi baskılanmak. Ama bir diğer tarafta da ihracatçı tarafından yükselen ses. Şimdi bu tarafı nasıl değerlendiriyorsunuz? E, ikinci sorum özellikle şunu sormak istiyorum. Finansmana erişim e, önündeki e, engeller mi yoksa döviz kurunun e, stabilitesi mi? Hangisi sizi zorluyor? Daha fazla zorluyor.
E, şimdi iki tane çok önemli etken e, söylediniz ve bunlardan dediniz ki birini seçin.
Evet, öncü ne mesela burada?
Pelin Hanım, niye ikisini birden seçmiyoruz?
Reel.
İkisi de çok kıymetli, çok önemli.
Yani hı hı.
İkisi de çok önemli. Bakın döviz diyorsunuz.
Hı hı.
E döviz şimdi sizin, bugün bizim belli sektörlerimiz yurt dışına çıkıyor. Bunu hepimiz görüyoruz değil mi?
Tabii tekstil başta olmak üzere.
Ve başta tekstil olmak üzere birçok sektörümüz dışarı gidiyor.
Hı hı. Doğru.
Neden gidiyor? Keyiflerinden gitmiyorlar bunlar. Buradaki yatırımı tamamlayamıyor. Projeler kal- kalmış vaziyette. Dolayısıyla yurt dışına çıkmak zorunda kalıyor. Yatırımını orada yapmak istiyor.
Hı hı.
Dövizin, dövizin günün koşullarına göre değerlendirmesi lazım.
Hı hı.
Bir, bir sorun var burada. Faizlere bakın, belli. Dövizin artışına bakın, belli. Yani siz faiz artışının üçte biri, dörtte, dörtte biri noktasında bir artış dövize eğer yaparsanız sizin ürününüz artık yurt dışında çok fazla cazip halde olmaktan geride kalır artık.
Dolayısıyla şey konusunu, e, dövizin döviz konusunda mutlaka bir e, ayarlama, bir belirleme yapmak lazım. Bu ihracat için, e, bizler için çok çok, ihracatçımız için çok çok önemli diye düşünüyorum açıkçası. Diğer konuyu zaten e, pas geçemeyiz. E, çok kıymetli, çok önemli. Her ikisine birden bakmak lazım. Her ikisine birden tedbir alarak yaklaşmak lazım diye düşünüyorum. İhracat rakamları noktasında bir eksik bıraktığım bir şey söyleyebilir miyim müsaade ederseniz?
Tabii ki de lütfen.
Bakın, kimya sektörü biliyorsunuz on aylık e, kimya sektörünün kimya ihracatımız yirmi yedi milyar dolarlara gelmiş vaziyette.
Hı hı.
Son ayda da iki nokta altı milyar dolar ihracat. Bunların içerisinde plastiklerin e, rakamı gerçekten önemli. Yani son ayda mesela sekiz yüz elli dört milyon dört yüz kırk altı bin T L'lik bir e, ihracatı var plastik sektörünün. Ve bunlara baktığımız zaman zaten kimya sektörü diğer sektörler içerisinde hep ikinciliğe doğru koşmuş. Tekstille zaman zaman yarışmışlar ama son dönemlerde özellikle birinci sırada hep otomotiv olmuş ki gurur duyuyoruz otomotivden her zaman, biliyorsunuz Türkiye'nin üretimi anlamında çok kıymetli, çok önemli. Buna tabii ayrıca bir TOGG'un da ilave edilmiş olması, onun da yurt dışı pazarlarda sergileniyor ve satılıyor olması bizler için çok önemli ve çok kıymetli. Aynı zamanda da bizim ülkemiz açısından da prestij noktasında çok kıymetli. Ee, hep otomotivin birinci olduğu dönemlerden sonra bakıyoruz ki Ee, hele hele pandemi döneminde biliyorsun işte plastiklerin çok kıymetli olduğu ortaya çıktı. Pandemi dönemi boyunca iki bin yirmi ikide örneğin iki, bir yıl boyunca plastikler bir numaraya yerleşti. İki numarada otomotiv olmuştu. Şimdi şu anda kimya sektörü sürekli ikinci vaziyette, otomotivden sonra ikinci vaziyette. Bunu da altını çizmek lazım diye düşündüm açıkçası.
Evet.
Evet.
Güzel. Şimdi önemli bir konuya gel- geldim ve sormazsam asla olmaz. Çünkü Aralık ayına e, yaklaşıyoruz ve dolayısıyla Aralık ayına yaklaşırken de en büyük tartışmalardan bir tanesi asgari ücret tartışmaları. En büyük maliyet kaleminizi ne? İşçi maliyetleri mi, işçi ücretleri mi oluşturuyor?
Sektörel olarak tabii bizim enerji maliyetlerimiz çok yüksek.
Hı hı.
İşçi maliyetleri beraberinde geliyor. Ee, burada hep ham maddenin altını da çiziyoruz. Bizim ham madde çünkü bir ham madde ülkesi değiliz maalesef. Ham madde üretemiyoruz.
Hı hı.
Türkiye'de bir tek e, yani ağırlıklı üreten olarak bir tek SOCAR var. Daha doğrusu Petkim Petrokimya var.
Hı hı.
Petkim Petrokimya'nın da ülke genelindeki ihtiyacın maalesef ancak yüzde sekiz ila on iki arasındaki bir bandını üretiyor ki bunların içerisinde maalesef mühendislik plastiklerinde yüzde sıfır olanlar var. Hiç üretimi olmayanlar var. Ama bir taraftan baktığınızda tabii ki işçi çalışan kalemi önemli bir yer tutuyor. Şunun altını çok net çizmek lazım. Ben e, Ona göre çizeceğim altını. E, Pelin Hanım, ne kadar süremiz var bizim şimdi?
İki, iki, iki dakikamız var. İki, üç dakika.
Ancak iki dakika mı?
Aynen.
O zaman biraz kısa tutmak zorundayım. Bakın şöyle söyleyeyim. Bugün asgari ücret dediğiniz zaman zaten ülkede belli kurumlar var ki asgari ücrette çalışmıyor. Bu net. Ama asgari ücretin bir gösterge olduğu belli ortada. Bugün ülkemizde asgari ücret rakamı birçok dünya ülkesine göre yukarıda bir rakamda, yedi yüzlü dolarlarda. Bu ama ülkemiz için çok net söyleyeyim yeterli bir rakam değil. Dünya pazarlarına göre yüksek olmasına rağmen rağmen siz bunu akademisyen tarafınızla çok iyi görüyorsunuz.
Yüksek olmasına rağmen.
Türkiye'miz için yeterli şu anda değil. Ne zaman yeterli olur? İşteki koşullarımızın, bizim ekonomik koşulların toparlandığı anda bu rakamın, asgari ücret rakamının çok göze batacağını ben açıkçası düşünmüyorum. Rakam, bana şu rakamı verin derseniz, e, hangi rakamı söyleyeceğimi bilemiyorum. Bir tarafta sanayicilik kisvem var, sanayici yerlerde.
Hı hı.
Bir tarafta bütün çalışanlarımız bizim hep ailemiz, aynı yerdeyiz, birlikteyiz, kol kolayız.
Doğru. Öyle bir gerçek var.
Ya öyle de bir gerçek var. Onların alım gücünün artması lazım. Ben diyorum ki ya şimdi bunu e, yani palyatif bir artış değil de şu ekonomik durumu düzeltecek önlemleri ortaya koyalım biz.
Ondan sonra tartışma konusu olmaktan çıkar.
Ondan sonra tartışma konusu olmaktan çıkar diye düşünüyorum, açık söyleyeyim.
Peki.
Ee, bilmiyorum yeterince <laughs> açık oldu.
Peki. İstediğim cevabı alamadım Ömer Bey.
<laughs> Bilmiyorum.
Ben burada özellikle şöyle yüzde yirmi beşin üzerinde bir artış olursa üretimde daralmaya gidebilir şeklinde bir cevap bekliyordum ama haklısınız her iki taraftan.
Gönülün, gönülün istediği yukarıda. Gönlümüzün istediği yukarıda, inanın yukarıda.
Peki.
Ama koşulların düzenlenmesi lazım. Biraz önce konuştuğumuz o finansmana erişim dahil olmak üzere ihracat koşulları, dövizle ilgili sorunlar, bunların hepsi ortadan bir defa problem tarafı ortadan kaldırılması lazım.
Şahane. Evet. Peki.
Eğer biz bunu kaldırırsak şayet, inanın bu konuşma değeri taşımaktan öteye gidecek.
Bitecek. Kesinlikle. Keyifli sohbetiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. İyi ki katıldınız.
Ben size çok teşekkür ederim.
Efendim Ömer Karadeniz bizlerle birlikteydi. Programı noktalıyorum. Hoşça kalın.